Merhaba arkadaşlar. Oran orantının ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soruda aşağıdaki her iki terazide üçer koli tartıldığında hangi ağırlıkların elde edildiği şekilde gösterilmiş. Aynı renkte olan koliler eş olduklarına göre mavi renkli kolilerin birinin ağırlığı kırmızı renkli kolilerin birinin ağırlığının kaç katıdır? Şimdi burada iki tane mavi koli artı bir tane kırmızı kolinin ağırlığı toplamı 5x'miş. Burada da iki tane kırmızı artı bir tane mavinin toplamı 4x. Şimdi burada mavi ve kırmızıları x cinsinden bulalım o zaman. Şöyle diyelim, burasını eksi 2 ile çarparsak eksi 2m ile 2m gidecek. Buradan eksi 4k eksi 3k gelecek. 5x eksi 8x olduğu için eksi 3x. Dolayısıyla buradan da k yani kırmızı x ağırlığında geldi. Kırmızı yerine x yazdığımız zaman 2m eşittir x de diğer tarafa aldım. 4x geldi. Buradan da mavinin ağırlığı 2x oldu. Mavi kolilerden birinin ağırlığı kırmızı kolilerden birinin ağırlığının kaç katıdır? 2 katıdır. Bulmuş olduk. İkinci sorumuzda öncelikle bir içler dışlar çarpımı yapalım burada. Nedir? 3a artı 6, 2b artı 6 geldi ve buradaki 6'lar birbirini götürdü. 3a'nın 2b'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle yazalım biz a ve b için buradaki değerlerde A'yı 2K yazarsam burası 6K, B'yi 3K yazarsam burası da 6K geldi. O zaman direkt A gördüğüm yere 2K, B gördüğüm yere de 3K yazabilirim. Yani tek değişkene dönüştürdüm yine aynı şekilde. 2K artı 3K çarpı x eşittir. Burası da 2K eksi 3K geldi. 5K çarpı x eşittir. Eksi K. K'lar zaten sadeleşti. Buradan 5x eşittir. Eksi 1 olduğuna göre x değerimiz de eksi 1 bölü 5 olur. Üçüncü sorumuzda şimdi bu x bölü y şeklinde vermiş. Şöyle desek aslında bunları x artı y paydaya böldüğümüzde yani x bölü y artı 1 olacak burası. Çarpı burada da t bölü t'den 1 eksi z bölü t ifadesi geldi. Şimdi x bölü y'nin bu sonuçta x bölü y de z bölü t de direkt 1 bölü 2'ye eşitmiş. O zaman x bölü y yerine 1 bölü 2 yazdım. Artı 1 çarpı 1 eksi z bölü t yerine de yine aynı şekilde 1 bölü 2 yazdım. Bu işlemi yaparsak kolayca sonuca ulaşacağız zaten. 3 bölü 2 çarpı burası nedir? 1 bölü 2 gelecektir. Yani cevabımız 3 bölü 4 oldu. Dördüncü sorumuzda A bölü C oranını istemiş. Şimdi burada öncelikle şöyle yapalım. A bölü B oranını yazalım. A bölü B oranı 2. B'yi buraya aldım. Burada da B bölü C oranı 3 geldi.
Burada şöyle yazabiliriz. Aslında tek değişkene çevirmeye çalışıyorum ya da şöyle de yapabilirdik. B gördüğümüz yere 3C yazabiliriz. Bize sadece A ve C lazım. B'lerden kurtulmamız lazım. Biz o zaman şöyle yapalım. B yerine bunu kullanmayalım. B yerine 3C yazalım. Buradaki ifadede A eşittir 2 çarpı B yerine 3C yazdığım zaman A'nın direkt 6C eşit olduğunu bulduk. Bizden A bölü C oranı istediğine göre her tarafı C'ye böldüm. C'ler buradan gitti ve A bölü C de buradan 6 geldi. Beşinci sorumuzda X bölü Y'nin 2 bölü 3, Z bölü X'in 1 bölü 4 olduğunu vermiş. Şimdi bu ikisinde de X'ler ortak ama bunda 2, bunda 4 yazıyor. Bunların karşılıklarını eşitlememiz lazım. Şimdi bu 4 olduğuna göre biz bunu 2 ile genişletirsek bunun tamamını, burası ne olacaktır? X bölü Y oranı 4 bölü 6'ya eşit olacak. X de 4'e eşit. Buradaki X de 4'e eşit. X 4 olduğunda Y 6, Z de 1'e eşitmiş. O zaman buradaki ifadeler yerine yazalım. 2 çarpı X yerine 4'ün yani hatta 4'ün katı olarak yazabiliriz. 4K yazalım. Eksi Z yerine 1'in katı, Y yerine 6K artı Z yerine de 1K yazdık. İşlemlerimizi yaptığımız zaman burası nedir? 8K eksi 1'den 7K bölü burası aynı şekilde 7K geldi. Oranladığımızda da cevabımız 1 oldu. 6. sorumuzda Z bölü X'i sormuş bize. Şimdi şöyle yapabiliriz. Burada yine biz içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bunun dışında buradaki ifadeye böldüğümüz zaman y bölü t artı 1'in 5 bölü 2 olduğu çıkar buradaki denklemde. Y bölü t artı t bölü t'den. 1'i karşı tarafa aldığımız zaman y bölü t 5 bölü 2 eksi 1 olduğu zaman da burası nedir? 3 bölü 2'ye eşit olacak. Y bölü t oranını o zaman 3 bölü 2 yazabilirim. Şimdi o zaman bunları şöyle yapalım biz. X bölü z. Burada da ne var? Y bölü t eşittir 1 bölü 2. Y bölü t yerine 3 bölü 2 yazabilirim. X bölü z'yi aynen yazdım. Y bölü t yerine 3 bölü 2 eşittir 1 bölü 2. Buradaki ikiler sadeleşti. X bölü z eşittir. 3'ü de buraya paydaya gönderdiğimiz zaman nedir? 1 bölü 3'e eşit oldu. Biz x bölü z'yi 1 bölü 3 bulduk. Bize bunun tersini istemiş. Yani z bölü x'i istediği için cevabımız 3 olur. 7. sorumuzda burada yine ortak olarak A'nın 2, B'nin 3, B'nin 4 olduğunu söylemiş. Şimdi B'ler burada 3, burada 4'e eşit olamayacağına göre 3 ve 4'ü 12'de eşitleyebiliriz. Payda eşitler gibi. O zaman burasını 12'de eşitleyebilmek için bunu 4'te aynı şekilde bunu da 4'te çarpıyorum. Burası 8 bölü 12 geldi. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman burasını genişletmek için burayı 3 ile genişletiriz. Burası da 12 bölü 15 oldu. O zaman A yerine 8K, B yerine 12K, D yerine de 15K yazabilirim. Yazdığımız zaman burası 3 çarpı 8K'dan 24K, 5 çarpı 12K'dan burası 60K, 4 çarpı 15K'dan dolayı da burası aynı şekilde 60K geldi. Bu ifade 144'e eşitmiş. Topladığımız zaman burası 100, 120, 144 K'nın 144'e eşit olduğunu söylüyor. Yani direkt K değerimiz 1'miş. O zaman direkt A'yı 8, B'yi 12, D'yi de 15 alacağım. A yerine 8 yazdım. D de 15. Buradan da toplamları 23 geldi. 8. sorumuzda X, Y, Z oranını sormuş. Burada doğru orantı şeklinde. Şimdi burada X'i bölü Y'yi biz şöyle de yazabiliriz. Daha kolay gözükür. X bölü Y 2 bölü 3. Aynı şekilde şöyle diyelim. Burada da Z bölü 4 eşittir X bölü 5 şeklinde geldi. Şimdi biz bunları şöyle yapabiliriz. Bu X'i buraya alalım. Z bölü X eşittir 4 bölü 5 olsun. Ve bir önceki sorudaki gibi X bölü Y ile Z bölü X'i ortak yapmaya çalışalım. Mesela burada X'in karşılığı 2, burada X'in karşılığı 5. O zaman 5 ile 2'yi 10'da eşitleyebiliriz. Burasını 5 ile çarptığımız zaman burası 10 bölü 15 olur. Burasını da 2 ile genişlettiğimiz zaman Z bölü X ifadesi 8 bölü 10 olur. Z bölü X ifadesi 8 bölü 10 olur. O zaman X gördüğüm yere 10 yazacağım. Y gördüğüm yere 15 yazacağım. Ve Z gördüğümüz yere de nedir? 8 yazacağız. O halde buradan da cevabımız A şıkkı olacak. 9. sorumuzda A, B, C'nin toplamı 290 ve A eksi B'yi vermiş. Şimdi bunları yine paydalı olarak yazalım. A bölü B buradan 5 bölü 2'ye oranına eşit. B bölü C de 3 bölü 4 oranına eşit. Burada yine B'lerin ortak olanlara baktığımız zaman burada 2, burada 3'e eşit olduğuna göre bunları 6'da eşitlememiz lazım. O zaman burasını 3 ile genişletirsem burası 15 bölü 6. Burasını da 2 ile genişletirsem 6 bölü 8 ve böylece B'lerin karşılıkları eşit oldu. Buna göre artık ne yazacağım? A yerine 15K, B yerine 6K, C yerine de 8K yazacağım. Topladığım zaman 15K, 6K artı 8K'nın cevabının 290 olduğunu söylemiş. Burasını topladığımız zaman 29K eşittir 290, yani K değerimiz 10 geldi. K yerine yazdığımız zaman A 15K ise A değerimiz 150 gelir. B'yi sormuş, bir de B'yi de 6K bulmuştuk. O zaman A, B'de nedir? 60 olacaktır. Bize bu farkı istediğine göre cevabımız 90 geldi. Yukarıdaki tabloda birinci sütundaki sayılar ile ikinci sütundaki sayılar doğru orantılıdır demiş. Yani o zaman A 12 ile doğru orantılı, 12 birinci sütundakiler ikinci sütundakilerle doğru orantılı dediğine göre A 12 ile 12 30'da, 30 da B ile doğru orantılı olacak şekilde vermiş bize. O zaman biz buradaki oranları da yine aynı şekilde mesela bunları yazdığımız zaman 3'e bölsek 4, 3'e bölsek burası 10 gelecek. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 5. Yani buradaki oranların 2 bölü 5'e eşit olması lazım. O zaman şöyle söyleyebiliriz. A bölü 12 için 2 bölü 5'e eşitse eğer, burada da aynı şekilde şöyle yazalım.
A eşittir. Buradan 24 bölü 5 olacaktır o zaman. Çünkü A bölü 12 2 bölü 5'e eşit dedik. A'yı tek başına bıraktığımız zaman 24 bölü 5 oldu. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman 2 bölü 5 eşittir 30 bölü B olduğuna göre 2'leri sadeleştirdim. Burası 15. B'yi de tek başına bıraktığımda B de 15 çarpı 5'ten 75 gelecektir. O zaman A yerine 24 bölü 5, B yerine 75'i yazdığımız zaman bu işlemleri de yapalım. 5 ile 75 sadeleştirdiğimizde 15 geldi. 24 çarpı 15'ten de cevabımız 360 oldu. Evet, 11. soruda 10 milyonluk seçmeni bulunan bir ülkede 120 milletvekili olan bir mecliste her parti aldıkları oy ile orantılı olarak milletvekillerini temsil ediyor demiş. Buna göre B partisinin milletvekili sayısını sormuş. Şimdi şöyle diyelim. 10 milyonluk seçmen için 120 milletvekili varmış. Burada orantı yapacağız. 10 milyonda 120 milletvekili varsa B'de 3 milyon oy veren varmış. 3 milyon oy veren de ne kadar milletvekili olacağını soruyor. O zaman burada ne diyoruz? İçler dışlar doğru orantı olduğuna göre burada içler dışlar çarpımı yapacağım. Yani 3 çarpı 120 bölü 10 gelecek. Sıfırlarımız gitti ve buradan da cevabımız 36 geldi. 12. soruda tabloda 3 kişinin kaç kilogram oldukları belirtilmiş. Herkes kendi kilolarıyla ters orantılı olabilecek şekilde saatte belli kilometre yol yürüyebiliyorlar. Buna göre Mine saatte 4 kilometre yürüyebiliyor ise Aslı'nın 1 saat yürüyebileceği mesafe Rüya'nın 1 saatte yürüyebileceği mesafeden kaç kilometre fazladır? Şimdi bunların arasında ters orantı var demiş. Yani o zaman şöyle aslında. Burası mesela x, burası y ise o zaman 100 x ile ters orantılı eşittir. 150 4 ile ters orantılı, 120 de y ile ters orantılı olacak şekilde. Şimdi bunlar birbirine eşit, bir k sabitine eşit. Burası 600 geldiğine göre o zaman her birinin 600 olması lazım. O zaman x buradan 6 gelir, y de buradan 5 gelir. Bize Aslı'nın 1 saat yürüyebileceği mesafeyi sordu. O 6. Rüya'nın 1 saat yürüyebileceği de 5 olduğuna göre cevabımız 1 geldi. 13. soruda A artı 100 gram 1 TL olan meyvenin A eksi 100 gramı kaç 50 kuruştur demiş. Meyvenin 2 kilogramı kaç TL? Şimdi A artı 100 gramı 1 TL verilmiş. A eksi 100 gramı 50 kuruştur demiş. Onu da 1 bölü 2 TL diyebiliriz. Şimdi bu şekilde verdiğine göre demek ki burada nedir? Bir doğru orantı var. Sonuçta buna bu şekilde denk gelen ifadeler yazmış. O zaman biz burada bir içler dışlar çarpımı yapıp A değerini bulmaya çalışalım. Buradan A artı 100 çarpı 1 bölü 2 eşittir A eksi 100 çarpı 1. Dağıttığımız zaman A bölü 2 artı 50 A eksi 100 geldi. Buradaki eksi 100'ü buraya aldığımız zaman 150 eşittir A eksi A bölü 2 ve buradan da nedir? 150 eşittir A bölü 2 değeri gelecektir. Yani buradan da biz A'nın 300 olduğunu bulmuş olduk.
Bu meyvenin demiş 2 kilogramı kaç TL'dir? Şimdi A 300 olduğuna göre o zaman şöyle söyleyelim. 2 kilogramdan bahsettiğine göre nedir o zaman? 2000 gramdan bahsediyor. Yani bize normalde A'nın 300 olduğunu bulduk. Şöyle diyelim 400 gramı 1 TL ise sonuçta A yerine 300 yazdığım zaman 400 gram oldu. 400 gramı 1 TL ise bize 2 kilogramı yani 2000 gramı kaç TL onu sormuş. Yine aynı şekilde içler dışlar çarpımı yapıyorum. Buradan nedir? 2000 çarpı 1 eşittir 400 çarpı x. Buradan sıfırlarımız sadeleşti. 20 bölü 4'ten de x değerini buradan 5 bulduk.
Soruda aşağıdaki A bölümündeki 4 çekmecenin her birinde eşit sayıda düğme, B bölümünde 4 çekmecenin her birinde eşit sayıda düğme bulunmaktadır. A bölümündeki açık çekmecelerdeki toplam düğme sayısı B bölümündeki açık çekmecelerdeki toplam düğme sayısının 2 katı. Şimdi burada 3 tane açık çekmece var. Burada 2 tane. Burada açık çekmecelerdeki düğme sayısı demiş. X kadar olsun. Buna o zaman 3x diyelim. B bölümündeki açık çekmecelerdeki toplam düğme sayısı, burada 2 tane açık düğme vardı. Her birinde burada her birinde x tane, burada her birinde y tane düğme dersek burada o zaman 2y kadar gelecek. Ve bize şunu söylüyor. A bölümündeki açık çekmecelerdeki toplam düğme sayısı B bölümündeki açık çekmecelerdeki toplam düğme sayısının 2 katına eşitmiş. Dolayısıyla buradan 3x eşittir 4y geldi. Şöyle diyelim, x'e buradan 4'ün katı, y'ye de 3'ün katı diyebiliriz. Ortak katlarda eşitledim. Buna göre 8 çekmecedeki toplam düğme sayısı kapalı olan 3 çekmecedeki toplam düğme sayısının kaç katıdır? Şimdi burada toplamda 4'er 4'er 8 tane çekmece var. Toplam düğme sayısı. Biz x'i 4K aldık. Burada her bir çekmecede 4K tane burada düğme var. Topladığımız zaman 4 tane çekmece olduğu için toplamda 16K düğme var. Burada her birine y'nin değerini 3K aldık. 4 tane çekmecede o zaman toplamda 12K kadar düğme var. 8 çekmecedeki toplam düğme sayısı 16 artı 12'den 28K geldi. Kapalı olan 3 çekmecedeki toplam düğme sayısının. Şimdi burada bir tane kapalı var. Dolayısıyla bir tane çekmecede 4K kadar düğme gelecek. Burada 2 tane kapalı var. Bir tanesinde 3K. Dolayısıyla ikisinde 6K kadar düğme geldi. Bize şunu sormuş. Buradaki 28K bunların kaç katıdır? O zaman 10K'ya bölelim. 4K artı 6K'dan bunu oranladık. Buradan K'lar sadeleşti. Daha sonra 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 5 geldi. Ve buradaki oranı 14 bölü 5 bulduk.